Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün on Mayıs iki bin yirmi arkadaşlar. Günlük çekimlere karşınızdayız. Tabi efendim Kozmetik Bank'tan sizlere sunuyoruz. Hedefimiz dünya. Saç losyonumuzun etkisini sizlere göstermeye çalışıyoruz. Tabi maalesef üç günde sürmedi saç losyonumuzu.
Onu bana gösterin.
Bakın arkadaşlar zaten daha öncedeki çalışmalarımızda burada belli.
Sapsarı yüzünü kontrolü kaybettiği
Hedefimiz dünya. Önceki çalışmalarda arkadaşlar yıllardır bu ürünü dünyanın
Şimdi bir kardeşe
her kıtasında losyonu kullananlar var, memnun olanlar var. Şu an tabi zaten ürün de şu anda yok açıkçası. Hedefimiz dünya. Hedefimiz dünya Allah'ın izniyle. Ürünümüz doğaldır. Dünya piyasasının en iyisi. Ürün arkadaşlar yüzde yüz doğal. Daha önceki tanıtımını burada göstermek istiyoruz. Şimdi kendi ilacı usta kendi kullanır diyorlar ya, ben de kendim günlük çekimlerle karşınızda oldum. Zaten ürün her saça geliyor, her yaşa da geliyor, her kıtadaki insana da geliyor. Tabii benim saç derim çok hassas, sıkıntılı. Bundan altı yedi yıl önce de yine bir, e, bir deney yaptım. O zaman kimyasal bir deney yaptım. Saç, saç derim bile yandı. Ama şuna bakın arkadaşlar, saçın nasıl hızlı çıktığını az da olsa size göstermiş oluyor. Tabii saç derim epey bir tahriş oldu. Yani dermanolodan dolayı. Ve üç gündür de Ankara mecburi geldim. Tam ürünü de sürmedim. Ve günlük çekimler arkadaşlar karşınızdayız. yüzde yüz doğal saç losyonu ve bugün on Mayıs iki bin yirmi arkadaşlar bizi izlemeye devam edin diyoruz arkadaşlar. Kozmetik Bank'ta. Efendim dünya geneli zaten bu ürünü inşallah sunacağız. Ve salı gününden sonra da arkadaşlar inşallah bizimle gelecek, kargoyla gelecek. Doğal ürün de inşallah dünya geneli de satışa başlıyoruz arkadaşlar. Bizi alın nokta com'la, bize geliyor nokta com'la da arkadaşlar. Diğer ürünler birlikte arkadaşlar sunmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Saygılar saygılar, Allah'a emanet olun.